Hafif yağmurun camları usul usul okşadığı sessiz bir akşamüstüydü. Umman Poyraz, karanlık köşede, kahverengi ahşap masanın üzerinde duran küçük kahve fincanına bakıyordu. Koyu siyah saçları hafifçe yüzüne dökülmüş. Sol gözünün bir kısmını kapatarak derin bakışlarına daha da gizemli bir hava katıyordu. İnce dudaklarının kenarında belli belirsiz, alaycı bir tebessüm vardı. Kimseyle ilgilenmiyormuş gibi görünse de, çevresinde olup biten her ayrıntıya hakimdi. Kafenin içindeki hafif müziğin ve dışarıdaki yağmurun sesine karışan fısıltılar dikkatini çekmişti. Fakat biraz önce sokakta yaşadığı tatsız olayı zihninde susturamıyordu. Daha az önce, sokağın karanlık köşesinde yürürken karşıdan gelen iki adamın sataşmasına maruz kalmıştı. Kısa boylu olan, elindeki bira şişesini yavaşça Umman'ın kafasından aşağı dökmüş, alaycı bir gülüşle, "Bir dahaki sefere önüne bak artist, bir dahakine bir tarafına sokarım bu şişeyi," demişti. Diğeri de gülerek, "Ne oldu, dilin mi tutuldu?" diyerek Umman'ı provoke etmeye çalışmıştı. Umman ise sessizliğini koruyarak sadece soğukkanlılıkla dönüp kısa boylu adama baktı ve
Bir gün aynaya baktığında, hayatında ilk defa gerçek bir adam göreceksin. Umarım korkmazsın.
dedi. Ardından yürüyüp gitmiş. Hiç oralı olmamıştı. Şimdi aynı adamlar, kaderin cilvesi gibi yan masadaydılar. Ama aslında bu bir tesadüf değildi. İki adam alçak sesle ve hırçın bir tonla konuşuyordu. Umman onları izlerken içindeki soğuk öfke, sessizce uyanmaya başlamıştı. Uzun boylu olanın sesi hırıltılıydı. "İş basit ama hata yaparsan dönüşü yok. Bu sefer hata istemiyorum." Kısa boylu olan tereddütlü bir ifadeyle yanıtladı. "Merak etme abi, hallederiz. Adam tek başına yaşıyor zaten. Kimse duymadan halledeceğiz." Umman bu sözleri duyduğu anda, yüzündeki hafif tebessüm kayboldu. Soğuk, ölümcül bakışları hafifçe yana kaydı. Adamları inceledi, tavırlarını, jestlerini, beden dilini hafızasına kazıdı. İçinde adını koyamadığı, uzun süredir unuttuğu bir heyecan belirdi. Umman için bu, avını koklamış bir yırtıcının içgüdüsel uyanışı gibiydi. Adamlar kalkıp gittiklerinde, Umman yavaşça hesabı ödedi ve derin siyah gözlerini dışarıya, yağmurla yıkanan sokağa dikti. Omuzlarını dikleştirdi. İnce belli atletik bedeni adeta avını bekleyen bir panter gibi gerildi.
Başlayalım bakalım.
Diye kendi kendine fısıldadı. Dışarıya adım attığında yağmur damlaları saçlarından süzülüp sakalında toplanıyordu. Soğuk hava derin nefesini buharlaştırdı. Plan çoktan başlamıştı ve Umman Poyraz, avcıdan av olmaya hazır zavallı ruhları sessizce izlemek için karanlık sokaklarda yürümeye başladı. Yağmur durmuştu. Tenha bir arka sokakta, loş bir lambanın altında iki adam durmuş, fısıltıyla konuşuyordu. Umman gölgelerin içinden çıkıp onlara sessizce yaklaştı. Uzun boylu adam bir anda yere yığıldı. Umman'ın ani bir darbesiyle. Kısa boylu olan, şaşkın ve korkak bir tavırla kaçmaya çalıştı. Ama Umman onu ensesinden kavrayıp duvar dibindeki eski, paslı aynaya sürükledi. Adam inlerken, Umman sakince fısıldadı.
Sana aynaya bakmanı söylemiştim. Şimdi bak.
Çakısını çıkardı. Adamın yanağından çenesine derin ve aşağılayıcı bir iz bıraktı. Adam korku ve acıyla aynaya bakarken, Umman arkasında dikiliyordu. Soğuk, ölümcül ve neredeyse heykel gibi.
Sanatım hoşuna gitti mi?
Nefes nefese kalan adam aynadaki yansımaya bakarken, Umman başını eğip gözlerinin içine baktı.
Sana hayatında ilk defa gerçek bir adam göreceksin demiştim. Ben sözümü tutarım.
Kısa bir anlık sessizlikte, aynadaki bakışlar çarpıştı.
Umarım korkmuyorsundur. Çünkü artık o adamı, yani beni, her yerde göreceksin.
Ardından Umman, adamı hızla yere indirdi. Bıçağı boğazına dayadı. Bu defa gözlerinde merhametin zerresi yoktu.
Herkesin bir sonu var, seninkisi, bir hiç uğruna.
Bıçağı boğazına sapladı. Adamın kanı aynaya sıçrarken, Umman bir süre kendi yansımasına bakıp hafifçe tebessüm etti. Uzun boylu adam köşede dehşetle izlerken, Umman ona döndü. Adamın gözlerinde çaresizlik ve şok vardı. Umman yaklaştı. Hafifçe başını yana eğip dudaklarının kenarında alaycı bir tebessümle.
Ne oldu? Dilin mi tutuldu?
Adam titreyerek bir adım geriye çekildi. Umman ise ona buz gibi bir bakış attı.
Eğer konuşursan, bu gece gördüklerini her uykunda tekrar yaşayacaksın. Hayatta kalmak istiyorsan, sus.
Umman ağır adımlarla gecenin karanlığına karıştı. Gece, sokağın üzerine ağır bir örtü gibi serilmişti. Umman, henüz temizlenmemiş ellerine baktı. Elinde hala kurumuş kan lekeleri vardı. Parmaklarının arasında birinin korkusu, diğerinin çaresizliği sanki hala titriyordu. Bir süre sessizce yürüdü. Tenhalık, şehirde yankılanan tek tük siren sesleri ve ayaklarının ritmi.
Her şey gölgede kalmıştı. Ama zihnindeki fırtına hala dinmemişti.
Yine kendi kaidemi kendim bozdum. Gücümün ve zekamın zirvesinde, yine kendime en çok güvenmem gerektiği yerde. Biri, tanık olarak hayatta kaldı. Serbest bıraktığım o adam, belki de en büyük hatam. Neden? Çünkü bazen intikamın ve gücün tadı, insana kendini tanrı gibi hissettiriyor. Onun gözlerinde o korkuyu gördüm ya. Yetti sandım. Belki de gerçekten ona acıdım. Ya da sadece onu zavallı, aciz gördüğüm için bir lütuf sunmak istedim. Ne fark eder? O an bir yargıç, bir cellat, bir tanık oldum kendi tiyatromda. Ama her tiyatroda bir sızıntı olur. Şimdi biliyorum ki, bir tanık asla sadece tanık değildir. Onun hayatta kalışı, benim kontrolümde sandığım dünyanın artık elimde olmadığını gösteriyor. O adam konuşacak mı? Saklanacak mı? Onu bir daha görecek miyim? Ve asıl soru, bu şehirde gerçekten avcı kim? Ben mi? Yoksa bugün yaptığım hatanın sonuçları mı? İçimde tuhaf bir huzursuzluk var. Her zaman planlarım olurdu. B ve C planlarım. Şimdi, planlarımın dışında kalan tek şeyle yüz yüzeyim. Kibir. Beni güçlü yapan şey, şimdi sırtıma bir gölge gibi yapışıyor. Belki de gerçekten ilk defa hata yaptım. Ama her hatadan bir ders çıkar. Ve ben asla aynı hatayı iki kere yapmam.
Umman bir süre durdu. Başını hafifçe kaldırdı. Yağmurun serin damlaları yüzüne vurduğunda, bir an için zaman yavaşladı. Gecenin soğukluğu, içindeki sıcak karanlıkla garip bir zıtlık oluşturuyordu. Ellerinde hala kan kokusu vardı. Parmaklarının arasındaki titrek kalıntılar, işlediği suçu bir ödül gibi bırakmıştı üzerinde. Her zaman kontrolü elinde tuttuğunu, oyunun iplerini kendisinin çektiğini düşünürdü. Fakat şimdi, bir insanı hayatta bırakmanın verdiği hazla birlikte, içini kemiren bir huzursuzluk da vardı. O adamın gözlerinde gördüğü korku. Onu parçalarken aynadaki yansımalarını izlemek. Bir tanrının kendi eserine hayranlıkla bakması gibi tuhaf bir gurur hissetmişti. İç sesiyle konuşmaya devam etti.
Onun acısı. O çaresiz bakışı. İnsanları kolayca ezip geçmek, sadece bir güç gösterisi değil. O an, insanın ruhunu delip geçen, tanımlanamaz bir haz var. Korkularıyla yüzleştiklerinde, gözlerinde yanan o ışığı görmek. Beni asıl diri tutan şey bu. Belki de bir cellat olduğumun ilk kez farkına vardım. Yine de, birini hayatta bırakmak. Bu, kendi tanrılığımı kanıtlamamın başka bir yolu muydu? Yoksa aciz bir kibir mi?
Yağmurun altında, karanlık bir köşede durdu ve kendi gölgesine baktı. Şehrin nemli asfaltında silik bir iz gibi duran o gölge, sanki geceye karışmaya hazır başka bir yırtıcıydı.
Bir caniliğin insana sunduğu haz, kısa sürer ama izleri sonsuzdur. Bugün, kontrol bende gibi hissediyorum. Ama ya yarın, ya biri benim gibi bir hatanın izini sürerse? Her güçlü oyuncu, kendi hamlesiyle oyun dışı kalabilir.
Adımlarını ağırlaştırdı. İçinde dalga dalga yayılan karanlık keyif, şimdi yerini tehlikeli bir beklentiye bırakıyordu. Şehirdeki denge, artık tek bir adamın ellerinde değildi. Umman, hem avını avlamış olmanın gururunu, hem de açtığı kapının ardında saklanan bilinmezliği iç içe yaşıyordu. Bu gece, karanlığın tadı dilinde acı bir lezzet bırakmıştı. Ne kadar düşünürse düşünsün, zihnindeki karmaşık hislerin tam anlamını çözemediğini fark etti. Kendini bazen, asla çözülemeyen Collatz sanısındaki problem gibi hissediyordu. Her adım, daha fazla bilinmez, daha fazla düğüm. Cevap arayışı ise sadece yeni sorular doğuruyordu. Ve şimdi, ruhunun derinliklerinde kıvrılan o karanlık denklemle baş başa kalmıştı. Bunun hastalık mı, yoksa bir mükafat mı olduğuna karar vermek ise, uzak ve belirsizdi. Umman, şehirde kendisini izleyen bakışları fark etmek için saatlerce tetikte kalmıştı. Zaten hayatı boyunca kimsenin uzun süre onu gözetlemesine izin vermemişti. Şüpheli işaretler, ani bir içgüdüyle birleşince, klasik güzergahlarını terk edip tenha bir sokağa yöneldi. Sokak lambalarının arasındaki gölgelerde bir hareketlilik hissetti. Bir anlığına sessizlik oldu, sonra birden altı adam, karanlığın içinden hızla fırladı. Çevresini sardılar. Profesyonel, organize, sessizce. İlk hamleyi Umman yaptı. En yakındaki adamın bileğini kıskıvrak yakaladı. Bıçak saplamasına fırsat vermeden kolunu tersine büküp omzunu çıkardı. Ardından diğerine döndü. Diz kapağına şiddetli bir tekme savurdu. Adam acıyla yere yığıldı. Üçüncü saldırgan sopayla üzerine hamle yapınca, Umman çevik bir hareketle yere indi. Sopadan kaçtı. Adamın bacağını tutup tek hamlede yere düşürdü. Karanlıkta birinin yumruğu yanağına değdi ama Umman geri çekildi. Soğukkanlı ve odaklıydı. İki kişi aynı anda saldırınca, birinin dirseğine vurup elindeki çakıyı düşürdü. Diğerinin göğsüne seri yumruklar indirdi. Ama adamlar sayıca fazlaydı. Biri Umman'ın sırtına atladı. Boğazını sıkmaya çalıştı. Umman yere çakıldı. Hızlı bir hamleyle sırtındaki adamı üzerinden savurdu. Kafasını duvara çarptı. Nefes nefese, yüzü ve elleri kana bulanmıştı ama asla pes etmiyordu. Saldırganların kararlılığı arttıkça, Umman'ın hareketleri de daha ölümcül ve kesinleşti.
Tam dördüncüyü de etkisiz hale getirirken, beşinci adam bir silah çıkardı. Umman ona doğru hamle yapacakken, altıncı saldırgan hiç beklenmedik bir hamle yaptı. Küçük, masum bir çocuğun saçından kavrayıp başına silah dayadı. O an zaman durdu. Umman bir an tereddüt etti. Gözlerinde tarifsiz bir acı ve öfke belirdi. Yüz kasları gerildi. Elleriyle havayı sıktı. Ama gözleri çocukta takılı kaldı. Adam "Dur yoksa çocuğu öldürürüm" diye bağırınca, Umman derin bir nefes aldı. Ellerini yavaşça havaya kaldırdı. Mücadeleden vazgeçti. Saldırganlar hızla üzerine çullandı. Umman'ın direncini kırıp kelepçelediler. Gözlerine bir bez bağladılar. Kısa bir süre sonra kendine geldiğinde, karanlık bir odadaydı. Elleri arkadan bağlanmış. Alnı kanlı ve yorgundu. Tam o anda, odada derinden gelen tok, otoriter ve sarkastik bir ses yükseldi.
Günaydın sert çocuk.
Umman başını hafifçe kaldırdı. Henüz kimseyi göremiyordu. O an sadece sesi ve burnuna gelen sigara kokusunu hissetti. Bilinmezliğin tam ortasında, karanlık ve yeni bir oyunun başlangıcıydı bu.